Herkese selamlar. Bugüne kadar yirmiden fazla video çektik. Bunların temel amacı da Hegel ve Ben isimli kitabımıza bir giriş yapabilecek zemin oluşturabilmekti. Yani felsefenin nasıl bir şey olduğunu anlatmaya çalıştık. Bundan sonra popüler, güncel hayatımıza ilişkin videolar çekeceğiz ve daha sonra da yavaş yavaş artık kitabımıza girmeye başlayacağız. E, bu ilk videomuzda, yani güncel olarak gördüğümüz Celal Şengör'ün e, tarafından yazılmış e, diyelim e, Senin Cahilliğin Benim Yaşamımı Etkiliyor isimli kitabı üzerinde duracağız. Son derece popüler anladığım kadarıyla yüz otuzuncu baskı diyor benim elimdeki kitap. E, buradaki çeşitli konulara değineceğim. İlk olarak Celal Şengör'ün bir tespiti var. Ülkemizde üniversite yok diyor. E, bu tamamen benim de katıldığım bir durum. E, fakat e, üniversite nedir, e, neden yoktur? E, bunu anlamamız gerekiyor. Celal Şengör buna değinmiyor. O sadece yok deyip e, geçiyor bu kitapta. Bugüne kadar anlattıklarımızı derleyip toplayacak olursak ne dedik? E, biz bu dünyada tamamen başkalarına bağımlı olarak yaşıyoruz. Yani birileri gelip bana vuruyor. E ben de gidip başkasına bir bilardo topu gibi vuruyorum. Yani bir şeyleri kendim yapıyorum sanıyorum ama gerçekte bir başkasının etkisi altında bu yaptıklarımı yapıyorum. E yani bir başkası bana bir şeyler yaptırıyor. İşte adına ister Tanrı deyin, ister doğa deyin, e, tamamen bir başkasının benim dışımdaki bir şeylerin e, koymuş olduğu bir düzenin içerisinde, e, yasaların içinde, isterse toplumsal yasa olsun, isterse doğanın yasaları olsun, sürüklenip gidiyorum. İşin gerçeği e, bu. E böyle bir durumda kendi iradem e, var mı? Yani benim bir özgürlüğüm var mı e, diyebilir miyiz? E, diyemiyoruz. Bütün bilgimiz e, kendimize ait varlığımız, başkasının varlığına ait bilgimiz tamamen e, inanmaya, güvenmeye dayanıyor. Yani bu Jim Carrey'nin bir Truman Show isimli filmi vardı. Onu seyretmenizi tavsiye ederim eğer seyretmediyseniz. E burada nedir? Yani bütün dünya belki de e, beni kandırmak üzere kurulmuş bir film seti. Bununla hiçbir zaman emin olamam. Yani bir gerçekliğin içinde mi yaşıyorum yoksa birileri bana oyun mu oynuyor? İşte bu konuda esas itibariyle Avrupa medeniyetinin e, temel ilkelerini koyan e, René Descartes'in ünlü cin hikayesi içerisinde görüyoruz. Yani bu da son derece kısa bir hikaye ama her şeyin temelini oluşturan yapı Bu cin hikayesi, yani René Descartes diye yazılıyor. İnternette de rahatça bulabilirsiniz. E, bunu okumanızı tavsiye ederim. Yani e, bu alemde ben kimim, neyim, e, beni kandırılıyor muyum, değil miyim, nasıl güvenebilirim? E, bu konuları işleyen bir hikaye. E, yorumlardan uzak durmanızı da ayrıca tavsiye, tavsiye ederim. Şimdi e, böyle bir durumda, yani ben kendi öz anneme dahi var mı yok mu e, bir şüphe içerisindeysem, e, böyle bir durumda bütün alemi karşıma alıyorum. Yani e, kendimi esas itibariyle bu yaşam içerisinde zifiri karanlık, ne bacası ne kapısı penceresi olmayan bir zindanın içinde buluyorum. E, çünkü hiçbir şeye bir gerçekten var mı yok mu temel bir referans noktam yok. Tamamen inanmaya dayalı bir yaşam sürüyorum. İşte bu durumu da Yunan felsefesinin en büyük direklerinden, akademinin kurucusu Platon'un mağara e, hikayesinde görüyoruz. Onu da kısa bir hikaye, son derece kolay bir hikaye. Onu da okumanızı tavsiye ederim. Bu esas itibariyle herkes için geçerli bir durum ama e, yaşama devam edebilmemiz için böyle bir hissi, böyle bir durumun üstünü kalın betonlarla ya biz kendimiz örtüyoruz ya da zaten toplumun diğer bireyleri bu betonu e, dökmemize yardımcı oluyor. İşte üniversite dediğimiz şey e, kendi e, varlığını arayan, e, bu zindanın içerisinden çıkış yolu arayan insanların bir araya gelmiş oldukları bir topluluk. Yani bunlar kendi aralarında diyorlar ki biz bu zindandan çıkacağız. Çıkış yolu var mı? İşte kimisi zindanın tavanına bakıyor, kimisi zindanın zeminine bakıyor, kimisi zindanın içerisinde iradesiz olarak dolaşan varlıkları inceliyor. E tabi bu topluluğun da bir ana ön fikri var. Yani insanları bir araya getiren, bir arada oluşmasını sağlayan bir ortak fikir oluşuyor. Her, her üniversitenin kendi bir ana fikri var zindan hakkında. İşte kimisi diyor ki değişmeyen tek şey değişimdir. O zaman zindandaki her şey değişiyor. Sadece bir anayasa var.
Bu yasaya göre değişiyor diyor. Kimisi diyor ki hayır, esasında zindanda hiçbir hareket falan yok. Yani o görmüş olduğumuz içerideki iradesiz varlıkların hareketleri, gerçekte hiç hareket falan yok. E, biz bu yoldan gideceğiz diyor. Yani her üniversitenin kendi bir e, oluşturmuş olduğu bir zemin, bir yol var. Yani o zeminin üstüne basılıyor ve ona göre hareket ediliyor. Dolayısıyla bir üniversitenin olmazsa olmaz iki şartı: birincisi bir zindanın varlığını kabul etmek. İkincisi de bu zindan hakkında bir görüş, zindanın içerisinde olsak da ayağımızın yere basacağı bir yol, bir fikir, ana fikrimizin olması gerekiyor. E tabi burada şu soruyu da e, yanıtlamamız lazım. E, yok annemin varlığından emin değilim, yok dünyanın varlığından emin değilim, yok efendim ben zifiri karanlığın içindeyim. E bunlar nereye götürür? Bunlar insanın e, akli dengesinin, akıl sağlığının bozulmasına götürecek çok açık bir şey. E peki bu durumda ne yapıyoruz? İşte e, Platon ünlü akademisinin kapısına diyor ki buraya matematik bilmeyen, işte geometri bilmeyen girmesin diyor. Çünkü duygularımızla hareket edersek zaten inanmaktan kurtulmaya çalıştığım bir yerde e, kafayı çok rahatlıkla sıyırabilirim. Aynı şekilde işte Avrupa medeniyetinin kuruluşundaki temel ilkeleri oluşturan René Descartes ne diyor? Düşünüyorum öyleyse varım. Yani o da e, akıl yoluyla, yani duygularımızı bir tarafa bırakıyoruz. Tamamen akılsal olarak deneye, e, gözleme, e, sebep sonuç ilişkisi zinciri içerisinde duygularımızdan uzak durarak bu işleri yapıyoruz. Yani duygularınızı işte karıştırırsanız e, kafayı yersiniz. Sonuçta iş oraya gidiyor. Şimdi ülkemizde üniversite var mı diye baktığımız zaman da ülkemizde hiç kimsenin öyle bir ben mağarada yaşıyorum, ben annem var mı yok mu bilmiyorum e, diye bir problemi falan yok. E, tamamen yaşamın bütününe değil, yaşamın içindeki parçalara kafayı takmış durumdayız. Onlara bakıyoruz. İşte o ona bana mı çarptı, niye bana sert çarptı, niye ben yumuşak yerde yatmıyorum? Onlara bakıyoruz. Dolayısıyla kendi başımıza bir üniversite oluşturabilecek bir gücümüz falan, böyle bir altyapımız yok. Yani ortada kendisini zindan içinde yaşadığını hisseden kimse yok.
İkinci üniversitenin olmazsa olmaz şartı ne dedik? Belli bir e, zemini e, en azından oluşturulmuş olması gerekiyor. Bir zemine ayağınızı basması gerekiyor. Yani belli bir e, yola girmiş olmanız gerekiyor üniversite topluluğu içerisinde. E, buna da baktığımız zaman tam olarak bunun e, karşılığı olarak Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni e, gösterebiliriz. Yani İkinci Dünya Savaşı sonrasında Amerika Birleşik Devletleri kendi üniversitelerinin sahip olmuştuğu oldukları yolu, çizgisini e, tam olarak e, ülkemizde de aktardığı nokta Orta Doğu Teknik Üniversitesi'dir. Yani tam bir pozitivist dediğimiz bir yol biçiminde e, oluşturmuştur. Fakat yok dendi, FETÖ dendi, yok Fransız e, öğrenci hareketleri dendi, şu oldu, bu oldu. E, ODTÜ'nün de bir e, kök salması, e, ta işi mağaraya kadar götürmesi olmadı. Bu noktadan sonra da işte Celal Şengör'e e, bakalım. E, her şeyden önce Celal Şengör'ün öyle bir ben mağaradayım, ben bütün alemi kendimin dışında görüyorum, e, bu alemi anlamaya çalışıyorum falan diye bir şeyi yok. Kendisi de açıkça diyor ki e, ben sadece merak ediyorum. Şimdi her şeyden önce merak bir duygu, yani hediye paketinin içinde ne var ne yok, e onu da merak ediyoruz. E şunu da merak ediyoruz, bunu da merak ediyoruz. Yani merakla e, bir üniversitenin e, yürümesi mümkün değil. Yani üniversitenin temel amacı evreni, alemi, kendi dışımızda olan her şeyi e, çözümlemek, bunun bir anlam ifade etmesini sağlamak dedik. Dolayısıyla Celal Şengör'ün de bütün hepimiz gibi bir üniversitenin temel ana amacından uzak bir yaşam sürdüğünü görüyoruz. E şimdi ikincil olarak peki bir üniversitenin ana görüşü, fikrini e, üstünde taşıyor mu Celal Şengör? E, ona bakalım. E, burada da karşımıza tam bir fıkra gibi bir şey çıkıyor. Yani bir Türk, bir İngiliz, bir Alman e, bir vücudun içine girmiş ya da bir zihnin içine girmiş diye başlayan bir fıkrayla başlayabiliriz. E şimdi bizim bakış açımızda ha İngiliz, ha Alman, ha Fransız, bunların hepsi batılı, hepsi birbirine benzeyen aynı insanlar diye bakıyoruz. Çünkü bizim hiçbir şekilde yaşamın bütününe ait bir meydan okuma, bir problemimiz yok. Yaşamın içinde yaşamın etkileri hakkında konuşup duruyoruz. E, fakat işin gerçeği bir İngilizle bir Alman, bir Fransız, bunlar birbirinden Son derece farklı e, zeminlere ayak basan insanlar. Yani üniversite sadece üç beş kişi kendi aralarında toplanmış, kendi aralarında bir şey yapıyorlar diye bir şey değil. O bütün toplumu etkiliyor. Yani İngiliz okulları hangi zemine basıyorlarsa İngiliz halkı da ister istemez o zemine yöneliyor. İşte Alman halkı da, Alman üniversiteleri, Alman filozofları nereye basıyorlarsa Alman halkı da oraya gidiyor. Yani bunun en güzel örneği işte dedi ki Immanuel Kant, adam diyor ki bu problemi çözmemiz sonsuza da gitse biz hiçbir şekilde disiplinden ödün vermeyeceğiz, çalışmaya devam edeceğiz. E bunu hakikaten bakıyoruz. E, Alman futbol takımın diyelim ki seksen sekizinci dakikada üç sıfır yenik, hiçbir şekilde disiplinini bozmuyorlar. Ya da savaşta adamlar yıkılıyor, yerle bir oluyor. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi yeniden çalışmaya devam ediyorlar. Yeniden çıkıyorlar. Yani üniversitenin ana fikri toplumu ana fikrini, ana davranış biçimini de etkileyen bir şey. Dolayısıyla kafamıza göre ben hem İngilizim, hem Almanım, hem Fransızım e, diyemeyiz. Hangi üniversitedeysek o üniversitenin yapısı içerisinde bütün hayatımız şekilleniyor. E şimdi Celal Şengör'e bakıyoruz. Bir yandan bir Alman idealisti gibi davranıyor. İşte Alman şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyor. Sonra bir bakıyoruz e, felsefi görüşlerini açıklamaya çalışıyor. Yani ona neden gerek duyuyor, o da ayrı bir konu. E ama orada da bakıyoruz İngiliz pozitivistlerine geçmiş. E burada da bir takım yanlışlıklar da oluyor. Yani kitap diyor ki mesela İngilizlerin en önemli e, deneyimci e, filozofu <clears throat> David Hume'a diyor ki empirizmin sonunu getirdi bu adam diyor. E, buna Celal Şengör'ün kendisinin söylediğini pek sanmıyorum açıkçası ama e, söyleşi yapan, e, işte kitabı düzenleyen kişiler anladığım kadarıyla e, David Hume'un yaptığı şey e, René Descartes'la başlayan işte akılcılık, rasyonelizmin karşı çıkan, yani rasyonelizmi, rasyonelliği, e, akılcılığı e, kabul etmeyen bir filozof David Hume. Tabii ülkemizde de rasyonel olmak iyi bir şey, akılcılık iyi bir şey. Celal Şengör'ün de akılcılığa e, karşı çıkması mümkün değildir diye. Empirizmi de pek anladığımız yok. O zaman empirizmin sonunu getir diye yazılmış olmaları gerekiyor herhalde.
Empirizm nedir? Empirizm tamamen deneyime da bağlı. Yani e, daha önce de anlattık. Adem'le Havva elmayı e, algıladıkları andan itibaren dünyaya düşmüşler midir, düşmemişler midir? Yoksa daha öncesine ait bir bilgileri var mıdır, yok mudur gibi teknik bir takım sorular bunlar. Şimdi önemli olan ama Celal Şengör'ün belli üstünde oturduğu bir zemin göremiyoruz. Yani bir İngiliz misin, Türk müsün, Alman mısın? E bu belli değil. E bunu da net olarak nereden biliyoruz mesela? E, kitabın arkasında da e, yazıyor. Diyor ki Fatih Altaylı isimli bir şahıs e, bizim Karl Popper'imizle yapılmış. Karl Popper isimli bir e, filozof var. Avusturya e, asıllı e, İngiliz felsefesinin e, önemli bir e, yapı taşı diyelim, bir generali diyelim. E peki Karl Popper ne diyor? Yani ne anlatıyor bu Karl Popper? Ona bir bakalım. Bunu da anlayabilmemiz için e, bu kitabın başlığı üzerinde e, durarak e, bunu anlatmak istiyorum. Yani senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor diye bir başlık var. Şimdi Karl Popper'e göre Karl Popper diyor ki kardeşim cahilliğin ölçümlenebilir bir tarafı var mı? Yani bu kitap üstünden gidersek var mı? Yani bir metre mi var? Bir, bir metre ölçüyorum işte şu kadarın üstündeysen sen cahilsin. Pozitif bilimin e, matematiksel işlemlerini uygulayabilir miyiz cahilliğe? Yaşayan bir turnusol kağıdı mı var? Adamın alnına yapıştırıyorsun. Aa diyorsun sen kırmızı çıktın süper e, cahilmişsin. Peki insanları sen nasıl cahilsin değilsin diye ayrımlaştırabilirsin? Yani e bir bakıyoruz adam yok bilmem ne üniversitesinde profesör, yok üç dil biliyormuş da dört dil biliyormuş. Gidiyor e, el alemin evinin önündeki e, evinin önüne kaldırıma arabasını bırakıyor. E, bu insan cahil mi değil mi? E, Newton'u herkese öğretiyoruz. E, binalar yıkılıyor. E, Newton'u öğrendim diyen e, son derece okumuş yazmış mı oluyor? Adam uygulayamıyor, anlamıyor. E, bu nasıl olabilir? Yani Karl Popper diyor ki kardeşim bize gelirken ölçümlenebilir, e, deneye tabi tutulabilir, e, bir şey getirin. Yoksa kafanıza göre olayları atmayın. E, bunun da ötesinde yani bu tip ölçümlenemez e, iddialarla ortaya çıkıp ondan sonra ben bütün toplumu değiştireceğim, yok efendim ideal bir toplum yaratacağım diye e, karşıma çıkmayın. Yani Karl Popper'in esas e, derdi Alman idealizmden e, yola çıkarak ideal bir toplum yaratacağız biz deyip işte faşizmdi, komünizmdi gibi yapılara son derece karşı. Yani sen Nereden biliyorsun, nasıl bir teste tabi tutuyorsun da e, kendi kendine ben ideal bir toplum yaratacağım, şu iyidir, bu kötüdür diyebiliyorsun diyor. Yani Karl Popper'in esas derdi bu. Ha, ülkemizde bu Karl Popper dine karşı kullanılabilir, kullanılıyor. Yani işte bunun bir yanlışlanabilir ilkesi var. Bu yanlışlanabilir de nedir? Tamamen ölçümlenebilir şeyleri istiyor. Ölçümlenemeyen şeylere yok Tanrı var, ben nasıl ölçeyim, bunun e, metodolojisi var mı? Bu tamamen inanca bağlı. Yok efendim cennet vardı, yoktu, şu doğruydu, bu doğruydu. Karl Popper bunların tamamına karşı. Yani sen nereden biliyorsun, işte bir sebep sonuç ilişki zinciri kurdum diye bu işin içinden çıkamazsın. Yani akılsal dahi olsa sebep sonuç ilişkisine yaptım, ben şu şunları şunları gözlemledim deyip bir iddia ortaya atamazsın. Yani ben bunun iddiayı nasıl çürütebilirim? Sen bana onun yolunu göster. Yani Ali Ahmet'ten uzun. E ben bunu gider ölçerim, uzun mu değil mi? E, bulurum. Bütün e, sosyal e, yaşama ait iddialarında bu tip ölçümlenebilir, yanlışını da doğrusunu da ölçüm metotlarını ortaya koyacaksın. Ben bunu ölçeceğim. Doğruysa doğru diyeceğim. Aa, ileride bir gün e, Ali diyelim ki kemik hastalığına yakalandı, boyu kısaldı. E, o zaman da tekrar yeniden ölçeceğim. Efendim evet bunun boyu kısaymış, sen yanlış söylemişsin diyeceğim diyor Karl Popper. E şimdi bu başlıkta ne ölçümlenebilir bir şey var ne de açık toplum. Yani e, bugün adam cahil, yarın sen cahilsin. Bunun belirli bir insanları belli bir şeye, yöne doğru itmeye çalışıyor bu kitap. Yani sizler cahilsiniz, bizler de elitiz. E, sizler bize saygı göstermek zorundasınız. Sizler de, sizleri de elit yapacağız. Biz şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Yani bu başlık tamamen Karl Popper'in tam zıttı. E peki diyorlar ki Karl Popper'in Türkiye'deki temsilcisiymiş. İşte durumumuz arkadaşlar bu. Hiçbir şekilde ayaklarımız yere basmıyor. Yani bizim yaşamımızda Karl Popper'in bir yeri yok. Çünkü neden yok? Bizim bir mağaradan, efendim bir Descartes'tan, Descartes'in cininden hiçbir şekilde umrumuzda değil. Yani yaşamı karşımıza bütünüyle almak diye bir derdimiz yok. Yani Karl Popper dediğimiz kişi belli bir sürecin içerisinde oluşmuş belli bir tartışmanın bir e, parçası. Yani biz ne yapıyoruz? Efendim bir çuval var. Bunu genelde işte entel dantel takımı diyelim. E, çuvalın içinden elini batırıyor. Bir tane filozofun bir lafını alıyor. Oy bu filozof çok iyiydi.
Kardeşim onların hepsi belli bir savaşımın, belli bir görüşün, yani biz bu mağaradan, bu zindandan, bu yaşamın içerisindeki belirsizlikten nasıl çıkabiliriz diye birbirleriyle görüşen, hepsi birbirine bağımlı olarak devam eden ortak bir amaç. Yani birbirlerine düşman da olsalar ortak bir ana mağaradan çıkış hedefinin içerisinde birbirlerinin kafasını kırıyorlar, birbirlerine saldırıyorlar ama sonuçta ortak bir dertleri var. Ha diyor ki birisi Güney Kutbu'na gidelim diyor ya, işte İngiliz'e diyelim. Mesela İngiliz e, Güney Kutbu'na ayağını basmış, e, Alman da Kuzey Kutbu'na ayağını basmış. Diyor ki buradan dünyayı seyredeceğiz. Öbürü de diyor ki hayır, Güney Kutbu'ndan seyredeceğiz. Ama ortak bir dertleri var bu üniversitede dediğimiz ana yapının. Tabii artık günümüzde dünyada da bu ana e, dert e, gittikçe bitiyor. E, sonuçta felsefe, bilim artık yavaş yavaş e, siyasetin e, gölgesi altında yapılan bir durum. E, bu da dünyamızın geleceği açısından pek de parlak bir durum olmadığını gösteriyor. E, sonuç olarak yani e, bu kitap e, bir şekilde e, Sayın Celal Şengör'ün çocukluğuna e, Doğan Kardeş e, dergisini okuduğu zamanlara dönme isteği olarak görüyorum ben. Nedir bu Doğan Kardeş dergisi de? E, hiç sevmediğim bir dergidir esas itibariyle çocukken. E, sadece bir kere kapağını açtım. E, mesele e, derginin resimsiz falan çok yazılı olması değil. E, dergiyi okuyan çocuklarda e, ki problem oradaydı. Benim açımdan oradaydı. Çünkü bu çocuklar e, sürekli büyükler tarafından övülürdü. Ay o Doğan Kardeş okuyor, üstünü kirletmiyor. Bunlar e, papyon takıyorlar bayramlarda, papyon takıyorlar. E, güzel e, bunlara kırmızı, yeşil benim e, hafızamda kaldığı kadarıyla güzel ceketleri olurdu. E, bunlar uslu, akıllı e, e, ailelerin çok sevdiği çocuk tipleriydi. Ben de bunları pek sevmezdim açıkçası. E, bunun geçmişi nereden çıktı dersek ona da baktığımız zaman işte bin dokuz yüz kırk beş sonrası bir e, harika çocuklar kumpanyası başlatılıyor. O zamanki devrinde işte İsmet İnönü'nün e, önderliğinde işte İdil Biret, Sunakan büyük büyük devasa propagandalarla işte harika çocuklar bunlar, yurt dışına gönderiyoruz. Oradan e, temeli oraya dayanan harika e, çocuklar yaratma meselesiyle ortaya çıkan bir şey olarak görüyorum ben. E, tabii bu ne zamana kadar sürdü? İşte altmışların sonu, yetmişlerin başında köyden kente Göçle birlikte e, bu işin de sonu geldi. Yani bırak e, papyonlu çocuğun sokakta dolaşmasını, hiçbir şehirli e, vatandaş, hiçbirimiz, hiçbir şehirli e, kapısının önüne çıkamaz hale geldi. Yani eskiden işte akşamlar sinemaya gidilirdi, çay bahçesine gidilirdi. Bunlar tamamen e, ortadan kayboldu. Bir anda e, şehir bambaşka, hiç tanımadığımız ve şehre hiçbir e, alakası olmayan insanlar tarafından e, dolduruldu diyelim. E, bu kitap hakkında söyleyebileceğimiz e, şimdilik bu kadar. E, kitapta tabii Celal Şengör oldukça da e, bilimle ilgilenen bir insan olarak çeşitli konularda safça e, görüşlerini de açıklamış. Belki ileride de tekrar e, bu kitaba dönebiliriz. E, şimdilik bu kadar. E, seyrettiğiniz için e, teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.